Neden birini kaybetme korkusu bazen kendini kaybetme pahasına yaşanıyor? Neden bir ilişki bittiğinde sadece o kişi değil, sen de gidiyorsun? Duygusal bağımlılık, bir ilişki içinde olmak değil, o ilişki olmadan var olamadığını hissetmektir. Birini sevmek başka, onsuz eksik hissetmek başka bir şeydir. Ve sen ne zaman o gittiğinde ben kalmıyorum diyorsan, orada sevgi değil, bağımlılık başlar. Bu çok yaygın ama sessiz bir acı. Çünkü dışarıdan bakıldığında her şey normal görünür. Ama içten içe şöyle bir cümle dolanır durur zihninde. Ben onunlayken tamım. Ben onun yanındayken biriyim. Ve bu düşünce seni görünmez bir zincire bağlar. Zamanla kendi sesini kısmaya başlarsın. Kendi isteklerini ertelersin. Hayır demeyi unutur, onun doğrularını bizim doğrularımız sanırsın. İşte bu noktada artık sen kalmazsın. Sadece onunla tanımlanan bir versiyonun yaşar. Oysa sağlıklı bir ilişkide biz demek, beni feda etmek değildir. İki bireyin iki ayrı dünya olarak bir arada olmasıdır. Ama duygusal bağımlılık seni öyle bir hale getirir ki kendi sınırların silinir. Kendine dair her şey onun için yaşamaya başlar. Sabah attığı mesajla mutlu olursun. Gün içinde verdiği cevapla morali çöken biri haline gelirsin. Ve bunu fark ettiğinde bile ama bu gerçek aşk diye kendini ikna etmeye çalışırsın. Hayır, bu aşk değil. Bu, sevgiye aç bir çocuğun büyüdüğünde de sevgi dilenmeye devam etmesidir. Çünkü çocukken yeterince görünmemişsen, koşulsuzca sevilmemişsen, ilişkilerde onay almak, sevilmek, değer görmek için fazladan çaba harcarsın. Ve bu çaba seni senden eder. O yüzden ben onun için her şeyi yaptım diyenlerin hikayesinde genellikle şöyle bir cümle gizlidir. Ben kendimi unuttum. İşte tam bu noktada kendine bir soru sormalısın. Sevilmek için kendimden vaz mı geçiyorum? Bu soru kolay değil. Çünkü cevap çoğu zaman acıtır. Ama aynı zamanda özgürleştirir. Çünkü fark ettiğinde değiştirebilirsin. Birine bağlı olmak doğaldır. Ama bağımlı hale gelmek, yani onun yokluğunda kendi varlığını unutur hale gelmek, işte bu zihinsel bir alarmdır. Sevgiyle sarılan biri olmak başka, sevilmek için kendini yok eden biri olmak bambaşkadır. Ve çoğu zaman o yok oluş, ilişki bitmeden başlar. Bir bakarsın sadece onun beğendiği şeyleri yapıyorsun. Sadece onun sevdiği müzikleri dinliyor. Onunla uyumlu olmak için kendini küçültüyorsun. Bu uyum değil, içsel terk ediştir. Kendini sevmeyen biri hep bir başkasının sevgisine muhtaç yaşar. Ve bu muhtaçlık ilişkideki her davranışını şekillendirir. Kırılmaktan korkarsın. Ama en çok kendi içindeki sesi bastırarak kırılırsın. Bu bir döngüdür. Ben yeterince iyi olursam o beni sevmeye devam eder. Ama mesele bu değil. Mesele sen kendini sevmediğin sürece kimsenin sevgisinin seni dolduramayacağıdır. Bir gün gelir biri seni terk eder.
Ve sen sadece onu değil, onu severken ihmal ettiğin kendini de ararsın. Ama sen bunu adlandıramazsın. Çünkü sevgi gibi görünür, ilgi gibi gelir. Sadece onunlayken tamım dediğin yerde aslında kimliğin eriyordur. Duygusal bağımlılık aşk gibi hissedilir ama kontrol gibi yaşanır ve en çok da kendi içindeki boşluğu bir başkasıyla doldurmaya çalıştığında başlar. Çünkü içindeki eksiklik hissini dışarıdan biriyle tamamlamak istersin. Ama başkasının sevgisi kendi içindeki değersizlik hissini kapatamaz. Sadece geçici olarak unutturur. Bir düşün, onun sana değer vermesiyle kendini daha değerli hissettin mi? O mesaj atmadığında huzursuz oldun mu? Küçük ilgisizliklerde bile kafanda ben ne yaptım sorusu dolaştı mı? Bu sorulara cevabın evetse bu sadece sevgi değil, bu duygusal bağımlılık sinyalidir. Ve bu bağımlılık sessiz başlar, küçük tavizlerle, kendi isteklerinden vazgeçmelerle. Ne olacak, bu sefer de onun istediği olsun diyerek. Ama bu tavizler birikir ve bir gün gelir. Kendi hayatın onun etrafında şekillenen bir döngüye dönüşür. Kendi isteklerinden önce onun ihtiyaçlarını düşünmeye başlarsın. Ne giyeceğini, ne yapacağını, ne hissedeceğini onun tepkisine göre ayarlarsın. Ve zamanla kendine ait sınırların silinir. Çünkü bağımlı hale geldiğinde sınır çizemezsin. Hayır demek suç gibi gelir, uzaklaşmak ihanet gibi. Ama gerçek şu, kendini sürekli feda ettiğin bir ilişki seni sevgiyle değil, boşlukla bırakır. İlişki içinde tek başına kalmış gibi hissetmenin sebebi budur. Çünkü sen onu sevdikçe kendinden uzaklaşıyorsundur. Ve en tehlikelisi şu olur, o giderse sen de gidersin sanırsın. Sanki onunla var oldun, onun sevgisiyle tamamlandın. Ama bu tamlık hissi gerçek değildir. Bu bağımlılığın illüzyonudur. Ve bu illüzyon seni tüketir. Duygusal bağımlılık, sessiz bir kendini kaybetme biçimidir. Ve çoğu zaman çocuklukta başlar. Belki yeterince sevilmediğin bir evde büyüdün. Belki duyguların görülmedi, susturuldu, bastırıldı ve sen sevgi gördüğünde onu kaybetmemek için her şeyi yapman gerektiğini öğrendin. Bu öğrenme yetişkinlikte seni bağımlı ilişkilerin içine çeker. Karşındakine fazlaca yatırım yaparsın. Kendini unutur, onu önceliklendirirsin. Ve farkında olmadan şu cümleyi içselleştirirsin. Ben ancak biri beni seçtiğinde varım. Ama sevgi bu değildir. Gerçek sevgi seni kendinden vazgeçirmemeli. Tam aksine seni kendine daha çok yaklaştırmalı. Birinin seni sevmesi için sürekli uyum sağlaman gerekiyorsa orada sen yoksundur. Orada yalnızca onun seni seveceği versiyonun vardır ve bu versiyon senin gerçekliğini tüketir. İlişkilerde kendini feda edenlerin çoğu ben böyleyim der. Ama asıl gerçek şudur: sen böyle olmak zorunda kaldın. Sevgiyle tanınmadığın yerlerde vererek var olmayı öğrendin. Ama artık bu öğrenilmiş davranışı sorgulaman gerekiyor. Çünkü bu fedakarlık seni güçlü yapmıyor. Sadece seni görünmez kılıyor. Ne hissettiğini, ne istediğini, neye sınır koyman gerektiğini unutturuyor.
Ve bu unutuluş ilişkide değil, öz saygıda bir boşluk yaratıyor. Bu boşluk zamanla büyür ve sen sevgiye ihtiyaç duydukça daha çok verir, daha azalırsın. Çünkü zihin şöyle kodlanmıştır. Eğer yeterince verirsem beni bırakmaz. Ama gerçek sevgi pazarlık değildir. Gerçek bağ eksilerek değil, varlığını koruyarak kurulur. Peki bu bağımlılıktan çıkış nasıl olur? Kendini gözlemle. Her ilişkide nasıl davrandığını yaz. Ne zaman evet dedin ama içinden hayır geçiyordu? Kaç kere sadece sevilmek uğruna kendi sınırını ihlal ettin? Bu gözlem seni tanımak için ilk adımdır. Boşluğu kabul et. Sevilme açlığı bir boşluktur ama korkulacak bir şey değil. Bu boşluk bir işarettir. Ona dürüstçe bakarsan dolmaya başlar. Duygusal açlığın kaynağını bul. Belki ebeveyn ilgisizliği, belki terk edilmişlik. Bu kaynakları fark etmek iyileşmenin kapısını açar. Kendini önceliklendirme pratiği yap. Bugün sadece kendin için bir şey yap. Bir kahve, bir yürüyüş, bir hayır. Küçük ama köklü bir davranışla başla. Çünkü öz saygı eylemle inşa edilir. Gerçek sevgi senden bir şey eksiltmez. Seni tamamlamaya çalışmaz. Çünkü sen zaten tam ve yeterlisin. Yorumlara yaz. Bugün sevilmek için kendimden vazgeçmeyeceğim. Bu sadece bir yorum değil, yeni bir kimliğin ilk deklarasyonu olabilir.